E, çok ciddi bir aşama kaydedilmiş durumda. Kiralanması konusunda Hı. artık Paris Saint-Germain'in onay vermesi e, bekleniyor. Çok ünlü bir isim. Çok kolay bir oyuncu elbette e, değil ama kariyerli ve takıma çok şey kazandırabilecek bir oyuncu.
Kesin. Kesinlikle ve Okan Hoca'nın da zaten yaz boyunca hep anlattığımız gündem futbol transferde Seferovic'in de önünde bir santrafor istediğini e, birkaç zamandır ifade ediyorduk zaten. Icardi tam olarak bu e, çerçevede bir golcü. Seferovic'in de önünde olması hedeflenen birinci golcü olarak düşünülen isim. Icardi gelirse katkı sağlar mı? E, tabii ki Icardi kalitesini tartışmak, Icardi etkisini tartışmak mümkün değil. Yani oyuncu bir kere temel özellikleriyle, yaptıklarıyla bugüne kadar kariyeriyle ve piyasa değeriyle müthiş bir oyuncu. Bunu performansa dönüştürmek önemli. Dünya Kupası olması Galatasaray için bir avantaj. Oyuncunun da bireysel kariyer hedeflerinden bir tanesi Dünya Kupası'nda yer almak. Bu bir kere çok önemli bir ölçüt Galatasaray için. Avrupa'nın olmaması bir handikap. Tıpkı diğer oyuncular gibi Seferovic için de, Mertens için de, Torreira için de Avrupa'da oynamamak gerçekten büyük handikap. E, oyuncu ve ailesiyle özellikle yapılan İstanbul'daki toplantı bu transferin aslında kritik noktasıydı. Galatasaray bu sezon diğer yıldızlarla da, çünkü Avrupa'sı olmayan bir kulübün bu ölçekte oyuncuları getirebilmesi ve bu maliyetlerle genelde ortalamanın fazla da üzerine çıkılmadan, elbette ki şu anki ekonomik şartlarda bu oyuncuları getirmek kolay değil ama oyuncuları ikna, oyunculara verilecek görev, İstanbul'daki şartları, çeşitli bonus maddeleri, bazen bu uçak bileti olabiliyor, bazen e, başarı bonusları olabiliyor. Galatasaray yönetimi bu açıdan gerçekten çok e, doğru bir politika izledi. bir Eylül ve sonrasını beklemek de Avrupa'da, bu Tibet çok güzel anlattı, Avrupa'da bittiği için bizde tam olarak bir fırsat haftası gibi bu. Aslında futbolumuzda fırsat haftası olarak e, kutlanabilecek, e, bir hafta boyunca e, transfer kutlamalarının yapılacağı bir hafta gibi. İşin ironi tarafı bu tabii ki. Kulüplerimizin ekonomik yapısından dolayı federasyonun e, futbolumuza iliştirdiği bir hafta bu aslında. Biz neden Avrupa'dan bir hafta sonra devam ediyoruz? Çünkü ekonomimiz iyi değil. Icardi tarzı oyuncular ya da başka oyuncular eğer Avrupa'da kulüp bulamazsa bize çok daha rahat, çok daha uygun fiyata gelebilirler. Çünkü rakip kalmıyor masada. Icardi yakında e, muhtemelen Galatasaray'la ilgili açıklama Paris Saint-Germain'in de onay vermesinden sonra tabii ki e, yakında bekliyoruz tabii ki açıklamayı. Ama transfer bu. Resmi imzayı görmeden, ıslık imzayı görmeden çok da e, hemen Galatasaray taraftarının coşkuyla kutlamalara başlamaması gerekiyor. Ve bir de transfer kutlaması e, eşittir şampiyonluk kutlaması mıdır? Bu da tabii detaylıca konuşulmalı. Galatasaray bu sezon transferi çok kullandı. Yani transfer butonuna fazlasıyla bastı. Bunun sebebi de geçen seneki kadronun doğru yapılanmamasıdır. Icardi ve iki üç oyuncu daha Galatasaray'a geldiği takdirde o zaman hem kadro yapısından hem Galatasaray'ın oyun, oyun gücünden hem de seçenek olarak Okan Hoca'nın elinin rahatlamasından bahsedebiliriz. Şu anki mevcut kadroda Okan Hoca halen Haklı olarak istiyor ki üç dört mevkiye daha transfer. Yakın zamanda da resmi açıklamaları bekliyoruz. Başta Icardi olmak üzere.